Şimdi diyorsunuz ya evde kal Türkiye. Nasıl kalalım baba? Emekli değilim, memur değilim, zengin değilim. İşçiyim ben, tır şoförüyüm. Çalışmasam ekmek yok.
Sosyal medya hesabı üzerinden evde kal çağrılarını eleştiren tır şoförü gözaltına alındı.
Öleyim daha iyi. Siz evde kal demeden önce, bir düzeni getirmeden önce, daha doğrusu bizi rezil etmeden önce kendinizi vezir etmeye çalışmayın. Bizi bu duruma getirmeden önce bizim için bir önlem alın. Biz de kendi hayatımız için bir önlem alalım.
İsminin Mikail Yılmaz olduğu öğrenilen tır şoförü çektiği bir video ile evde kal çağrılarını eleştirmiş. Videoda evde kal Türkiye, nasıl kalalım baba, emekli, memur, zengin değilim, işçiyim, tır şoförüyüm, çalışmasam ekmek yok, elektriğimi, suyumu, kiramı ödeyemem demişti. Para kazanmak için çalışmak zorunda olduğunu söyleyen Mikail Yılmaz, sosyal medyada yayınladığı videoda bunları ödememek ölmekten beter zaten. Ha senin lafınla evde kalarak açlıktan ölmüşüz ya da virüsten, ama beni bu virüs öldürmez, senin düzenin öldürür ifadelerini kullanmıştı.
Siz evde kal demeden önce, bir düzeni getirmeden önce, daha doğrusu bizi rezil etmeden önce kendinizi vezir etmeye çalışmayın. Bizi bu duruma getirmeden önce bizim için bir önlem alın. Biz de kendi hayatımız için bir önlem alalım. Yani ha senin lafınla evde kalarak açlıktan, elektrikten, rezillikten, kepazelikten ölmüşüm. Ha da virüsten ölmüşüm. Ama beni bu virüs öldürmez. Beni senin bu düzenin öldürür.
Paylaşımın ardından tır şoförü İskenderun'daki evinde gözaltına alındı. Mikail Yılmaz hakkında kanunlara uymamaya teşvik suçundan idari işlem başlatıldı. Hatay İl Emniyet Müdürlüğü'nden konuyla ilgili yapılan açıklamada sosyal medya üzerinde provokatif paylaşımlar yapan hesap sahipleri hakkında yapılan araştırmalar neticesinde TikTok ile yayılıp Twitter üzerinden paylaşılan halkı kin ve düşmanlığa tahrik edici video paylaşımı yapan bir şahsın ilçemiz idaremiz dahilinde ikamet eden M Y isimli şahıs olduğu tespit edilmiş olup yirmi dokuz Mart günü saat on bir otuz sıralarında ikametinde yakalanmış, mevcutlu olarak adliyeye çıkarılmak üzere gözaltına alınmıştır. Şahıs hakkında kanunlara uymamaya teşvik suçundan adli işlem başlatılmıştır denildi.